Konuşma yapın.
Yıldız'ın Hasan'ın çatısı burası. Kendisi göremedi rahmetli. Ama biz oturup onun ruhuna Fatiha okuyarak çay içeceğiz burada inşallah. Evet. Sonunda çatı bitti. Şöyle uzaktan görüntüsü bu. Tam olarak bitmemekle birlikte ufak tefek rutin işler var, böyle küçük detay işler var. Bunların dışında kaba inşaatı bitti. O detay işlerden bir tanesi de oluğun iniş borularının yerleştirilmesi. <clears throat> Bu arada çatımızda kuş yuvası da var. Göründüğü gibi şıngıl kapladık çatıyı. Doğrusunu söylemek gerekirse daha önce hiç yapmadığım bir şeydi. İlk defa yaptım. Benim için de bir tecrübe olmuş oldu. Ama görüntüsü hakikaten güzel. Biraz maliyeti fazla, işçiliği fazla. Ama gerçekten çok güzel bir görüntü sağlıyor. Burada ufak tefek işlerimiz daha var. Bu arada Burada da kuş yuvamız var. Yavrular içeride bekliyor şimdi. Annelerinin gelmesini. Şu an çatının üzerindeyim ve dehşetli bir manzara var elhamdülillah.